Aziz vatandaşlarım, deprem bölgesinin kıymetli halkı, kıymetli basın mensupları. Afetin ilk gününden beri Hatay'dan hizmetlerin aksamaması için gayret ediyoruz. Yaşadığımız bu büyük afetin gerçekleşmesi dakikalar sürse de sebep olduğu yıkımın tamiri, geride bıraktığı yaraların iyileşmesi zaman alacak. Tüm gayretimiz yaralarımızı en kısa sürede sarmak ve afeti yaşayan kardeşlerimizin maddi manevi tüm ihtiyaçlarını karşılamaktır. Bakanlığımızın üzerinde önemli bir sorumluluk bulunmaktadır. Bu sorumluluğun bilinciyle en, en titiz çalışmaları yürüttüğümüzün bilinmesini isterim. Afetin ilk anında üzerimize düşen en kritik görev sağlık tesislerimizi faal hale getirmek ve yaralılarımızı en kısa sürede ulaşıp sağlık hizmetini ulaştırmak oldu. Hamdolsun sağlık sistemimiz her yaralıya ulaşacak acil durum reaksiyonunu gösterebildi. On binlerce sağlık personelimiz görevini layıkıyla yerine getirerek milletimizin yarasını sarmaya gayret etti. Afetin üçüncü gününden itibaren halk sağlığı krizi yaşanmaması için tedbirlerimizi aldık, almaya devam ediyoruz. Halk Sağlığı Genel Müdürlüğümüz birinci basamak sağlık hizmetlerinin eksiksiz verilmesi için çalışmalarını sürdürüyor. Köylerimize doktor, ilaç ve yardım malzemeleri ambulanslarla ve U M K E araçları ile götürülüyor. Sağlık taramaları yapılıyor. Evde bakım gereken hastalarımıza ulaşılıyor. Kronik hasta takipleri yapılıp ilaçları dağıtılıyor. Yeni kurulan, kurulmaya devam edilen toplu yaşam alanları içinde birinci basamak sağlık hizmetleri aile hekimliği uygulamamızı aynen sürdürmeye gayret ediyoruz. Bölgede dün sağlık hizmetini nasıl veriyorsak bugün de en az öyle verme gayreti içindeyiz. Deprem bölgemizin kıymetli insanları, bu tür afetlerden sonra bilinen en büyük risklerden biri ortam şartlarının hijyen açısından bozulmasına bağlı olarak bulaşıcı hastalıkların salgına dönüşmesi tehlikesidir. Bu kapsamda toplu alanların dezenfekte edilmesi, kemirgen ve haşerelere karşı ilaçlanması çalışmalarını aralıksız sürdürüyoruz.
Salgınlara sebep olabilecek en kritik konu içme suyu güvenliğidir. Suların analizlerini düzenli olarak yapıyor ve bakiye klor miktarını ölçüyoruz. Eksik, eksik olan yerlerde süper klorlama yapıyoruz. Bu açıdan bugüne kadar yapılanları ve durumu kısaca aktarmak gerekirse, depremin ilk günlerinde bulaşıcı hastalıklar açısından tanı koyabilecek mobil laboratuvarlarımız ile su hijyeni açısından inceleme yapmak üzere mobil su laboratuvarlarımızı bölgede çalıştırmaya başladık. Deprem bölgesindeki şehirlerde şebeke suyu klorlanmakta ve bakiye klor ölçümleri ve mikrobiyolojik incelemeler yapılmaktadır. altı on yedi Şubat tarihleri arasında deprem bölgesinde sekiz bin üç yüz yetmiş dokuz noktada bakiye klor ölçümü yapılmış olup yüzde seksen bir nokta elli dört oranında bakiye klor oranı uygun olarak görülmektedir. Hatay ilimizin Antakya ve Defne ilçeleri dışında deprem illerinde şebeke suyu verilebilmektedir. Hatay'da Antakya ve Defne ilçelerinde kontrollü olarak şebeke suyu sağlanmakta, sağlanamayan yerler için tanker ile su verilip tankerler, tankerlerde klorlama yapılmaktadır. Hatay dışındaki bütün illerde süper klorlama yapılmış olup klorlamaya devam edilmektedir. Diyarbakır, Gaziantep, Adana, Urfa, Kilis ve Osmaniye'de belediyeler de sistemsel klorlama yapmakta olup sahada ekipler uygun görmedikleri yerlerde klor tablet ile de klorlama yapılmaktadır. Bununla birlikte şebeke hasarları ve kaynaktan meydana gelen olumsuzluklardan dolayı su kalitesinde uygunsuzluklar yaşanabilmektedir. Valilik ya da kaymakamlıkların musluk suyu içilebilir duyurusuna kadar içme ve diş fırçalama için ambalajlı sular tercih edilmeli, şebeke suyu temizlik vesaire için kullanılmalıdır. Malatya ilimizde şebeke suyu mevcut olmasına rağmen kaynakta sıkıntı olduğundan süper klorlama etkin olmamaktadır. Sudaki bulanıklığın azaldığı görülmektedir. Halk sağlığı laboratuvarlarımızda altı on yedi Şubat tarihleri arasındaki analizi tamamlanan iki bin altı yüz otuz iki su örneğinden yüzde yetmiş yedisi mikrobiyolojik olarak uygun olarak tespit edilmiştir.
Çadır kentlerimizde depremzedelerimize içme suyu paketli olarak dağıtılmakta, tankerlerle gelen kullanma suyu ise klorlanmaktadır. Bölgede dokuz saha epidemiyoloğumuz görev yapmaktadır. Bölge illerinde bulaşıcı hastalık verilerini ve analizlerini düzenli olarak takip ediyoruz. Bu kapsamda bugüne kadar herhangi bir bulaşıcı hastalık salgını saptanmamıştır. Görülen ve spekülasyona konu edilebilecek hastalıklar ise şunlardır. Döküntülü hastalıklar olarak depremden etkilenen on bir ilde stabil seyrettiği görülmüş ve Kahramanmaraş ilinde bir su çiçeği vakamız mevcut olup hasta izole edilmiştir. Temaslı takibi yapılmaktadır. Akut bağırsak enfeksiyonu olarak olgularda sayıca artış olmakla beraber salgın tespit edilmemiştir. Gaziantep ve Osmaniye'de rotavirüs enfeksiyonu, Adıyaman'da rotavirüs ve adenovirüs enfeksiyonu nedeniyle hastanede yatarak tedavi edilen az sayıda hastamız bulunmaktadır. Akut bağırsak enfeksiyonları açısından bir salgın durumu söz konusu değildir. Grip benzeri hastalıklar olarak sayıca artmakla beraber salgın oluşturacak durum saptanmamıştır. Bulaşıcı sarılık açısından da bulaşıcı sarılık bugüne kadar saptanmamıştır. Afetlerden sonra görülebilecek bulaşıcı hastalıkları önlemek için kişisel hijyen, su dezenfeksiyonu, bit ve uyuz hastalığı ile ilgili broşürler hazırlanmıştır. Bu hastalıklar için kullanılacak ilaçlar bölgeye gönderilmiştir. Bunlara ek olarak rutin yeni doğan takipleri, anne çocuk takipleri, lohusa takipleri, kronik hasta takipleri, çocukluk çağı aşılamaları eksiksiz olarak yürütülmeye çalışılmaktadır. Vatandaşlarımız müsterih olsun. Aziz vatandaşlarım, devleti var eden bu aziz millettir. Devletin kalbi, milletin yarası neredeyse orada atmaktadır. Millet de, devlet de buradadır. Birlikte uyandığımız afet sabahının yaralarını hep birlikte saracağız. Hiçbir vatandaşımız yalnız değildir. Her bir depremzedemiz iyileşene kadar, normal hayata dönene kadar tüm imkanlarımızla burada olacağız. Teşekkür ediyorum.